Şöyle sıkıntılı bir dönemden geçtik. O dönemde yapacak pek fazla bir şey de yoktu aslında. Bir aracımız vardı. O aracımızı sattık. Bu işe başladık. Ama zor bir işti yani. Bulunduğumuz aslında mevki zor bir mevkiydi. Yeni bir yerleşim yeriydi. Ben olmaz görüşündeydim ama eşim olacağı görüşündeydi. Yani yaklaşık 30-40 binlik bir araçtı. Yani iş yerimiz şu an büyük ama o zaman açtığımızda biz ikiye bölüp yani yarısını kullanmıştık. Sonrasında bir 50-60 barkodluk bir ürünle başladık. Yani ancak o kadar bir çeşitimiz vardı. Ama şu anda yaklaşık 15 bin çeşit ürünümüz mevcut. Hiç korkmasınlar, yani asla korkmasınlar bayanlar. Ben daha önce hiç çalışmamıştım. Ve yeni bir yerleşim yeri olduğu için de aslında 2.0'da geriden başladık yani. Aktif bir yer değildi çünkü. Ben çok biliyorum kapının önünden abi ablalara gelin artık buraya da buraya, yani buraya uğramadan nereye gidiyorsunuz diye çok bağırdığımı biliyorum. Tek tek birebir ilgilendim. Birebir yani kendim müşterilerimi kendim tutmaya çalıştım. Bir eve ne lazımsa her şey Cıncıkçım'da, öyle söyleyeyim. Yani sizin evinizde eksiğiniz ne varsa, size ne lazımsa, atıyorum bir kovadan tutun da bir çoraba kadar. Cıncıkçım evet güzel bir isim, akılda kalan bir isim aslında, garip de bir isim. İlk biz bu Cıncıkçım ismini koyduğumuzda eşimle biraz yadırgalandık, yani gülündüler, yani güldüler bize. Ama sonrasında herkesin aklında kaldığı ve komik de bir isim oldu. Fiyatlarımızı en minimum tutmaya çalışıyoruz. Çünkü zaten zor bir süreçten geçiyoruz hepimiz. Yani sevilmek aslında güzel. Sevdiler, benimsediler bizi.
Ürünlerinden memnunum. Bugüne kadar bir şikayet yaşamadım. Gayet ilgili ve alakalılar.
Bunlar 25 lira teyzeciğim.
25 lira mı?
Aha, evet.
Bardakla eksik.